Merhaba arkadaşlar. Bugün dersimizde eksik konularımız vardı. Onları tamamlamak adına iki konu vardı. Biri hareket problemleri, bir de işçi problemleri. Bugün beraber hareket problemlerini yapacağız. Fakat şöyle başlamadan önce ufak bir duyurum olacak. Hızlandırılmış grupların dersi Cuma günü başlayacak arkadaşlar. Orada kalınan yerden devam edilecek. Şu anki dersimiz eksik iki tane konumuz vardı. Çarşamba günü sabah grubu bilhassa. O konuları tamamlamak adına ilk önce bugün beraber hareket problemlerini yapacağız. Bu arada sizden ricam arkadaşlar, beraber fasikül almıştık. O fasikülü muhakkak yanınızda bulundurun. Çünkü konuyu anlattıktan sonra birazdan fasikülden beraber sorular çözeceğiz. Önce konuya biraz değinelim. X alınan yol, V hız, T de zaman arkadaşlar. Şimdi ben şöyle bir yol çizdim. Bu yolun sembolüne X dedik. Böyle bir hız ve zamanda T dedik. Evet, alınan yol hız çarpı zamandır. Aslında soru çözerken bundan başka hiçbir şeye ihtiyacımız olmayacak. Bunu göreceksiniz. Fakat soru çözerken sizden ricam, en başta bunu söylemiş olalım. Birimleri kontrol etmeden soru çözmeyelim arkadaşlar. Ne demek istiyoruz? Şunu demek istiyoruz. Yani evet, x eşittir v çarpı t doğru ama eğer hızımız saatte kilometre cinsinden verilmişse, yani kilometre bölü saat ise zaman saat, yolda kilometre olmalı. Ya da mesela eğer hızımız metre bölü dakika cinsinden verilmişse zaman dakika, yolda metre olmalı. Yani bahsetmek istediğimiz şey şu. Aynı birim sisteminde çalışmalıyız. Yani hızın birimlerini kontrol edip yol ve zamanı aynı birime çevirmek zorundayız. Tabii özel durumlarımız var. Şu özel durumlara da değinelim. Birincisi, şöyle bir yol çiziyorum arkadaşlar. İki hareketli AB arasında karşılıklı, biri buradan veya A hızıyla, biri buradan VB hızıyla aynı anda harekete başlasın. Eğer iki hareketli aynı anda harekete başlıyorsa karşılaşma süresi için ne söyleyebiliriz? Şimdi arkadaşlar, ezber yapmak yerine gelin bir yorum yapalım beraber. Eğer hareketlilerin hızı eşitse bu iki hareketli AB yolunun tam ortasında karşılaşacaklar doğal olarak. Tabii biz bunların hızlarını şu an bilmediğimiz için arada bir yerde karşılaşacaklar varsayıyoruz. Alınan yol hız çarpı zamansa, eğer bu hareketliler aynı anda harekete başlıyorsa hareket etme süreleri karşılaşıncaya kadar aynıdır. Yani TT dedim. Bu aracın aldığı yol x eşittir VA çarpı T iken bu aracın aldığı yolsa VB çarpı T'dir. X neye eşit oldu? Alınan toplam yol VA çarpı T artı VB çarpı T oluyor. Eğer T parantezine alırsam, T parantezinde VA artı VB eşittir X olacak. Eğer T'yi yalnız bırakırsak, ki biz buna T karşılaşma diyoruz, eşittir aralarındaki mesafe bölü hızları toplamı olacaktır. Hocam ezberlesem olur mu? Evet, ezberlemek isteyen arkadaşlar için bir daha söylüyorum. Eğer hareketliler zıt yönlerde hareket ediyorsa, yani birbirine doğru hareket ediyorlarsa, hareket ettikten sonra karşılaşma sürelerini arıyorsak karşılaşma süreleri daima başlangıçta aralarındaki mesafe bölü hızları toplamıdır. Yani ters gidiyorlarsa hızları toplamına, aynı yönlü gidiyorlarsa hızları farkına böleceğiz. Ona da değinelim. Şimdi arkadaşlar bu sefer de iki hareketli aynı yönlü hareket etsin. Şöyle bir yol çizdik yine. Burası A olsun, burası B olsun. Buradan bir hareketli VA hızıyla, buradan bir hareketli VB hızıyla aynı anda harekete başlıyor. Diyelim ki şu C noktasında biri diğerini yetişiyor. Yetişme süresi ya da yakalama süresi diyebilir. İki hareketli arasındaki mesafeye tekrardan X diyorum. Eğer hareketliler harekete başlayınca diyorsa ve karşılaşıyorlarsa hareket etme süreleri aynıdır. Lütfen buna dikkat edelim. Alınan yol hız çarpı zaman. Bunun aldığı yol VB çarpı T iken bu araç B aracını C'de yakalıyorsa aldığı yol bütün bu yoldur arkadaşlar. Hız çarpı zamandan VA çarpı T'dir. Peki VA çarpı T dediğimiz ifade neye eşit arkadaşlar? X artı VB çarpı T'dir. Yalnız bırakırsak T parantezinde VA eksi VB eşittir X ise T yetişme ya da T yakalama süresi yalnız bırakırsak X bölü VA eksi VB'dir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu formülleri ezberlemek yerine soruda sadece alınan yol hız çarpı zamandır deyip verileri şekil üstünde yorumlarsak bunları ezberlemeye gerek yok. Ama ben yine de tekrar ediyorum. Hareketliler birbirine doğru hareket ediyorsa karşılaşma süreleri aralarındaki mesafe bölü hızları toplamı iken hareketliler aynı yönde hareket ediyorsa, ki bunu da bir köşeye yazalım, birinin diğerine yetişebilmesi için arkadaki aracın hızı daima öndeki aracın hızından fazla olmalı ki yetişsin. Yoksa asla A aracı B aracını yakalayamaz. Lütfen buna da dikkat edelim arkadaşlar. <clears throat> Son olarak şöyle özel bir notumuz daha var. Ortalama hızla ilgili soruyla karşılaşabilirsiniz. Ortalama hız dediğimiz şey arkadaşlar toplam yol bölü toplam zamandır. Yani şöyle diyebilir miyiz? V ortalama eşittir. Toplam sembolüyle yazıyorum ama toplam sembolüne gerek yok. Toplam x bölü toplam t'dir. Birazdan soru çözerken zaten bunları beraber tekrar edeceğiz arkadaşlar. Fasiküller umarım hazırlanmıştır arkadaşlar. Çünkü konuda değineceğimiz kısım bu ama soru üstünde notlarımız olacak. Soru üstünde o notlara da değiniriz. Şu an soru çözmeye başlayacağız. Beraber Anıl hocamızdan da yardım istiyoruz. Çünkü okuyup yazmak biraz zaman alacaktır. Anıl hocamız bize yardım ederse, eder misiniz hocam?
Ederim hocam.
Çok iyi olur.
Tabii.
Soru sayısını da söylersen hocam hangi soruyu istersen çözebiliriz.
İkinci soruyla başlayalım hocam.
Hiç fark etmez. Evet arkadaşlar, fasikülü hazırladığınızı varsayıyorum. Hepinizde fasikül vardı zaten. Örnek diyorum. İkinci soruyla başlıyoruz.
A kentinden B kentine gitmek isteyen bir araç
Bir saniye hocam. Evet arkadaşlar. A kentinden B kentine gitmek isteyen bir araç
3 saat yol aldıktan sonra
3 saat yol alıyor. Şimdi arkadaşlar önce 3 saat bu araca yol aldılar beraber. 3 saatte alınan yol hızını bilmediğimiz için ben VA dedim. Alınan yol hız çarpı zamandan 3 çarpı VA'dır. Yani şu an araç burada mı? Evet hocam.
hızını 20 km bölü saat arttırarak,
Artık hızı VA değil, VA artı 20 saat mi dediniz hocam? 20 kilometre bölü saat mi?
evet hocam, 20 km.
20 arttırdık arkadaşlar. Evet.
Kalan yolu 4 saatte alıyor.
Kalan yolu da 4 saatte alıyormuş. Alınan yol, yani şu yoldan bahsediyorum arkadaşlar. Hız çarpı zamansa bununla bunun çarpımı 4 tane VA artı 80 yapar. Evet hocam.
AB arası 290 km ise
Evet. AB arasını 290 kilometre vermiş arkadaşlar zaten.
aracın ilk hızı nedir?
Yani VA'yı soruyor arkadaşlar. Peki alınan toplam yol bunların tamamı mıdır? Toplarsak 7 tane VA artı 80 eşittir 290 kilometre. 80'i karşıya atarsak 7 tane VA eşittir 210 yapar. VA eşittir 30 kilometre bölü saattir. İlk hızını mı soruyordu hocam?
Evet hocam.
Aracın ilk hızı zaten VA'ydı arkadaşlar. VA'da 30 kilometre bölü saattir. Umarım sesimiz de düzgün geliyordur arkadaşlar. Bu şekilde devam edeceğiz. Evet hocam.
Dördüncü soruyla devam edelim hocam.
Dördüncü soru arkadaşlar fasikülden.
Bir otomobil 72 km bölü saat hızla gittiği bir yolu
Bir otomobil 72 kilometre bölü saat hızla gittiği bir yolu,
90 km bölü saat hızla gitmiş olsaydı
aynı yolu 90 kilometre bölü saat hızla gitmiş olsaydı,
gideceği yere 3 saat erken varacaktı.
bir saniye hocam. Gideceği yere 3 saat erken varıyor demiş. Yani arkadaşlar şöyle diyebilir miyiz kabaca? Eğer ben bu yolu t sürede aldığımı varsayarsam, hızımı arttırdığımda bu yere artık 3 saat erken varıyorsam artık ben bu yolu t eksi 3 saatte alırım. 3 saat erken varıyor demiştik. Peki alınan yol aynı yol mu? Alınan yola ben x diyorum. Alınan yol sadece hız çarpı zamandır dedik. 72 çarpı t midir bu yol? Evet. Aynı yol 90 ile gidilseydi 90 çarpı t eksi 3 olacaktı arkadaşlar. Buradan uygun sadeleştirmelerimizi yaparsak, ki bu 9'a bölünür. 9'a böldüm 10, 9'a böldüm 8, hatta yarısı 4, yarısı 5. Yani 4t eşittir. 5'i içeri dağıtırsak arkadaşlar 5t eksi 15 olacaktır. Buradan t eşittir 15 saat olacak. Evet hocam, neyi soruyor sorumuz?
Otomobilin gittiği yol kaç kilometredir?
Otomobilin gittiği yolu soruyor arkadaşlar. X eşittir. İster burada yerine yazın ister burada. Çünkü zaten bunlar birbirine eşit. Değişen bir şey yok ki. 72 çarpı t. T'yi de 15 bulduk. 72 çarpı 15 kilometre olacak. Kaç yapıyor hocam 72 çarpı 15? 7200 artı 1080.
1080 hocam.
Evet arkadaşlar. Sorumuz bu.
Altıncı soruyla devam edelim hocam.
Altıncı soru.
Aynı noktadan aynı anda zıt yönde hareket eden.
Bakın arkadaşlar, bir konuda anlaşalım lütfen. Eğer biz hareket problemi çözmek istiyorsak, evet sadece şunu bileceğiz. Alınan yol hız çarpı zaman, ama verileri şekil üstünde doğru yerlere koymazsak soruyu çözmemiz mümkün değil. Bakın aynı yerden harekete başlayan demişse hemen nokta koydum. Zıt yönde harekete başlayan demiş. Doğru mudur hocam?
Evet hocam.
Evet.
İki otomobilin hızları farkı 5 kilometredir.
Şimdi arkadaşlar hızları farkı 5 kilometre ise ben buna V desem, canım isterse buna V eksi 5 derim. Eğer hızlı olan araç buysa buna da V artı 5 diyebilirim. Ben bu araca V eksi 5 diyorum.
Sonuçta hızları farkı 5 kilometredir saatte. Evet.
Hareketlerinden 4 saat sonra
4 saat sonra. Bir saniye hocam. 4 saat önce bir yol aldıralım. Eğer bu araç buradan buraya geliyorsa 4 saatte aldığı yol V çarpı 4'ten 4V midir? Eğer bu araç V eksi 5 hızıyla 4 saatte yol alıp buraya kadar geliyorsa aldığı yol hız çarpı zamandan 4V eksi 20 midir arkadaşlar? Alınan bütün yola bakıyorum. Yani bir ikisinin arasındaki mesafe şu an 8V eksi 20'dir. Evet hocam.
aralarındaki uzaklık 180 kilometre ise yavaş giden aracın hızı nedir?
8V eksi 20 180 ise 8V eşittir 200. Yarısı 4V eşittir 100. V eşittir 25 kilometre bölü saat. Neyi istiyordu hocam?
Yavaş giden aracın.
Yavaş giden araç, lütfen dikkat edin. Ben buna V deyip buna V artı 5 diyebilirdim dedik ama ben buna V eksi 5 dedim. Yani yavaş olan araç hızı V eksi 5. O zaman sorumuzun cevabı 25 eksi 5'ten 20 kilometre bölü saat olmalı. Lütfen buna dikkat edelim. Peki.
8. soruyla devam edelim hocam.
8. soru arkadaşlar.
AB kentleri arası 600 kilometre.
Hemen çiziyorum. Bakın arkadaşlar, verileri şekil üstüne atabilirsek işimiz kolaylaşır. AB arası 600 kilometredir.
600 kilometre.
Hemen bir AB yolu çizdim. Evet.
Yolun bir kısmı asfalt, bir kısmı ise topraktır.
Bakın arkadaşlar, hemen parçalıyorum. Buraya bir çizgi çektim. Burası asfalt kısmı olsun. Bir kısmı da toprak mı dediniz hocam?
Evet hocam.
Burası da toprak olsun dedim. Evet.
Asfaltta 120 kilometre bölü saat hızla giden
Buradaki hızı V asfalt diyorum 120 kilometre bölü saat iken buradaki hızı V toprak. Evet.
toprak yolda hızını yarıya düşürüyor.
120 ile gidiyorsa yarıya düşürdüğüm zaman toprak yolda 60 kilometre bölü saat hızla gideceğim. Evet.
Araç AB arasını 6 saatte aldığına göre toprak yol kaç kilometre?
Evet. Şimdi arkadaşlar araç AB arasını 6 saatte alıyor demiş.
6 saatte.
Şimdi arkadaşlar 6 saat yolculuğun tamamı. Ben burayı T sürede alıyorsam, yani asfalt yolda T saat yolculuk yapıyorsam geriye kalan 6 eksi T saatte de toprak yolda mesafe alacağım. Peki alınan yol eşittir hız çarpı zamansa şu asfalt yol 120 çarpı T'den 120 T mi yapacak arkadaşlar?
Toprak yola gelince toprak yolda 60 çarpı 6 eksi t mi olacak? Bakın arkadaşlar yolun tamamı 120t artı 60 çarpı 6 eksi t eşittir. Zaten soru vermiş. Kaçmış bu? 600 kilometreymiş. Şimdi hiç uzun uzun büyük sayılarla işlem yapmayalım. Hepsinde 0 olduğu için 10 parantezine alalım. Bir 0 attık, bir 0 attık, bir 0 attık. Yani 12t artı bunu dağıtırsak içeri 6 kere 6 36 eksi 6t eşittir 60 olacaktır. 12t'den 6t giderse 6t eşittir. 60'tan 36 giderse 24 mü kalır? T eşittir 4 saat. Soru bize neyi soruyordu? Toprak yol mu, asfalt yol mu hocam?
Toprak yol.
Toprak yol. Arkadaşlar toprak yolu yazmışız buraya. 60 çarpı 6 eksi t. T'yi 4 bulmuştuk. 6 eksi 4 2. Yani 120 kilometre toprak yol vardır diyebiliriz. Hareket problemleri gerçekten yorumlayarak çözmeye çalışırsanız ve verileri doğru yerleştirirseniz gerçekten ezberden çok yoruma dayalıdır ve işleme dayalıdır. Peki devam edelim arkadaşlar.
9. soruyla devam edelim hocam.
Peki 9. soru fasikülden arkadaşlar, soru önünüzde var. Hemen şekli çizelim. A, B, C ve D yolu. AB arası 12 kilometreymiş. Burası x kilometreymiş. Ve CD arası 8 kilometre imiş. Buyurun hocam. <clears throat> Evet.
A ve C noktalarından
A ve C noktalarından
aynı anda birbirine doğru hareket eden iki araç
aynı anda birbirine doğru hareket ediyor. Hızlarını bilmiyorum. Buna VA dedim. Buna VC dedim. Aynı anda hareket ediyorlarsa karşılaşana kadar hareket etme süreleri aynıdır demiştik. TT. Evet hocam.
B noktasında karşılaşıyor.
Burada karşılaşıyorlarmış. Bir saniye hocam lütfen. Önce bunun denklemlerini kuralım, sonra soruya beraber devam edeceğiz arkadaşlar. Bir kere A aracının aldığı yol 12'dir. Hızı da VA çarpı süreye de T dedik. Aynı anda hareket ettikleri için C aracının aldığı yol X'tir. X eşittir hızı VC, süre de yine T'dir. Arkadaşlar ikiden fazla bilinmeyen varsa burada işlem yapamazsınız. Yapmanız gereken şey şunları sadece oranlamak. Bakın zamandan kurtuluyoruz çünkü. T'ler gitti. Aslında benim elimde burada VA bölü VC'nin ne olduğu var? 12 bölü X olduğu. Dursun. Bakalım işimize yarayacak mı? Devam edelim hocam soruya.
Aynı yönde hareket ettiklerinde Ise A'daki araç C'dekine D noktasında yetiştiğine göre.
Evet. Ben tekrar ediyorum arkadaşlar. Artık bu bu tarafa gitmeyecek. Sildim şunu. Aynı araç VC hızıyla artık sağa doğru gidecek diyor. Ve bunlar D noktasında karşılaşıyorlarmış. Artık hareket etme süreleri farklı ama bu T1 süre yol alırsa bu da T1 süre yol alacak. Şimdi bu aracın aldığı yol sadece 8 kilometre mi? Çünkü C'den D'ye kadar geliyor bu sürede. 8 eşittir. Hızı ne? VC çarpı süre ne? T1. A aracıysa C aracını D'de yakalıyormuş. Soru bunu söylüyor. Aldığı yol 20 artı x kilometre. Alınan yol 20 artı x eşittir hızı VA çarpı süre yine T1. Bakın arkadaşlar, tekrardan bunları oranlarsak 20 artı x bölü 8 VA çarpı T1, T1'ler gidecek. Buradan da VA bölü VC eşittir 20 artı x bölü 8 ifadesi gelecek. Çok güzel bir soru arkadaşlar. Her iki denklemde de VA bölü VC oranını bildiğimiz için aslında şunu mu biliyoruz artık biz? 12 bölü x'in 20 artı x bölü 8'e eşit olduğunu biliyoruz. Yani x çarpı x artı 20, dağıtmanızı önermiyorum, eşittir 96. Ben x yerine ne yazarsam 96 olur. Bir kere x ile x artı 20 arasındaki fark 20'dir. Eğer ben x'e 4 dersem, bakın arkadaşlar 4 çarpı 24 96 mıdır? O zaman x kaçtır? 4'tür. Neyi istiyor hocam soru? X'i mi?
Evet hocam.
Peki arkadaşlar, kısaca tekrar edeyim soruyu çünkü önemli bir soru tarzı. İşlem kalabalığı var biraz. Soru şunu söylüyor. Diyor ki <coughs> A ve C noktalarından aynı anda birbirine doğru hareket eden, aynı anda hareket ediyorsa TT dedik sürelere. B noktasında karşılaşıyorlar. Denklemlerimizi ona göre kurduk. Sonra diyor ki aynı yönde hareket ederlerse A aracı C aracını D noktasında yakalıyor. Peki C aracının aldığı yol 8 kilometreyken A aracı C'yi D'de yakalıyorsa aldığı yol bütün bu yoldur. Yani 20 artı x kilometre yol alıyordur. Bunu da yazdık. Her iki denklemden VA bölü VC'leri bulduk. İkisi de VA bölü VC ise bu denklem bu denkleme eşittir. Buradan x direkt 4 kilometre geliyor diyebiliriz. Şimdi tahtayı temizleyeceğim arkadaşlar. Bir sonraki soruyla devam edeceğiz. Evet hocam, soru.
10. soruyla devam edelim hocam.
Peki 10. soru arkadaşlar fasikülden. Evet.
Bir tekne akıntı hızı saatte 5 kilometre olan.
Bir saniye. Şimdi akıntı soruları çok önemli arkadaşlar. Ben kabaca şöyle bir nehir çizdim.
Böyle akıntıyı böyle de seçebilirsiniz, böyle de seçebilirsiniz. O problem değil. Ama akıntıyı seçtikten sonra erken gittiği yol akıntı yönünde olur. Çünkü akıntı seni sürükleyeceği için gideceğin yere erken varırsın. Ben akıntıyı böyle seçmek istiyorum. VA eşittir kaç dedin hocam? 5 kilometre miydi?
Akıntı hızı 5 kilometre.
Evet, akıntı hızı 5 kilometre bölü saat olan bir nehirde, evet.
A'dan B'ye 9 saatte gidip 15 saatte dönüyor.
Evet. Şimdi arkadaşlar 9 saatte gidip 15 saatte dönüyor demek. 9 saat daha erken midir 15'e göre? Erken gittiği taraf akıntı yönündeki taraftır. Çünkü akıntı sana aynı yönde gidersen destek olurken akıntıyla ters yönde giderken akıntı sana köstek olur. Yani hızını ne yapar? Yavaşlatır. O zaman A burası olmalı akıntıyı böyle seçersem, B de burası olmalı. Buradan VA hızıyla giderken 9 saatte gidiyormuş. Soru bunu söylüyor. Dönerken de kaç, 15 miydi hocam?
15 saat.
15 saatte dönüyormuş. Şu X yolunu alıyormuş. Peki devam edelim hocam.
AB kentleri arasındaki nehir boyu kaç kilometredir?
AB arasındaki nehir boyu kaç kilometredir? Şimdi arkadaşlar giderken aldığım yol X. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey aslında kabaca bağıl hızdır. Yani benim hızım akıntının hızı değil aracın hızı. Ben buna V diyeyim. V peki akıntı da 5. Giderken akıntı bana destek olduğu için toplam hız V artı 5'tir. V artı 5 çarpı kaç saatte gidiyormuş? 9 saatte. Şimdi dönerken evet V ile dönmeye çalışıyorum. Ben V ile dönmeye çalışıyorum. Akıntı beni ne yapar? Engeller, yani hızımı yavaşlatır. Lütfen şuna dikkat edin. V yüzücü daima büyüktür V akıntıdan. Eğer akıntının hızından büyük değilse kesinlikle geri dönemez. O yüzden hata yapıp 5'ten V'yi çıkarmayın. Dönerken hızım ne olacak? V eksi 5 çarpı süre 15. Peki arkadaşlar sayılar çok büyük değil, sadeleştirmiyorum. Dağıtalım hemen. 9V artı 45 eşittir 15V eksi 75'miş. Karşıya atarsak 6V eşittir 120, V eşittir 20 kilometre bölü saat. Neyi istiyordu soru bizden? AB yolunu soruyordu. AB yolu eşittir, yani x eşittir 20 bulduk. 20 artı 5, 25 çarpı 9 yapacak. 25 çarpı 8 200 zaten. 225 kilometre olur. Şimdi arkadaşlar çok fazla acele etmeyelim. Kısa bir ara verelim. Sonra soru çözmeye devam edeceğiz. 10 dakika ara.